Bu ölü olanlar değil mi?
Bunların kabuğunu atarlar abi.
He?
Ölü yok.
Allah Allah.
İçinin kabuğunu atıyor böyle.
Allahu Ekber. Böyle kabuk atıyor ha.
He.
Subhanallah. Ben bilmiyordum böyle kabuk. Böyle bildiğin kabuk atıyor ha.
He, şuradan çıkıyor abi ortasından. Şu hiza var ya.
Ha, oradan çıkıyor ha şuradan.
Oradan çıkıyor. He.
Subhanallah. Yılan gibi deri atıyor yani.
Aynen abi. Ondan sonra daha da büyüyor. Mesela bak şu şeyleri gördün mü ellerini abi?
Hmm.
Şuradan eline bak. Şu taraftan bak abi kocaman.
Doğru. Büyümüş be. Subhanallah. Allah'ın hikmeti. Yılda bir defa mı atıyor?
Abi vallahi ben getirdim 3 tane attı ya. 4 tane var zaten bundan.
Üç tane.
4 tane var onda.
Hmm.
Üçü kabuk değiştirdi yani.
Bunlar neydi? Salyangoztu değil mi?
Salyangoz.
Salyangoz.
Abi onlar da günde 8 litre suyu dezenfekte ediyor böyle temizliyormuş.
Salyangoz. 8 litre suyu dezenfekte. Vay be. Şu arkadaki canavar. Ne var orada ya? İşte abi. Allah Azze ve Celle'nin yaratması en güzel şekilde yaratan Allah'tır. Başka yaratıcı yoktur zaten. Subhanallah.